Sağlığına duacıyız. Allah'a şükür.
Allah işin gücün rast gelsin. Çocuklar nasıl?
Allah razı olsun. Çoklu ellerini öperler başkanım. Allah razı olsun.
Allah var. Hala sen...
Me Xwedê baş kir te baş kir.
He.
Hemdê Xwedê re şükür.
Ne güzel.
Çok şükür ji erd û esmanê dinê re.
Allah'a çok şükür kurtuldu.
Saye hemdê Xwedê re şükür.
Tam kurtuldum. Allah'a binlerce şükür olsun. Yani daha çevrem de biliyor mesela. Mesela kahvede çalışıyorum, bir emanet para geldiği zaman değil mi benzeri? Şu an tedaviye gönderdim.
Evet.
E tedaviye gidiyorum, geliyorum, ilaç kullanıyorum. İlaçı bittiği zaman
İnşallah bundan sonra da hep böyle evine, ailene bakarsın, huzurlu bir şekilde çocuklarınla yaşarsın.
amin. Allah Allah'a şükür valla. Hamdolsun. yedi yıllık bir uyuşturucu bağımlılığım vardı. Ee, Muş'ta Uyuşturucu ve Derneği ile tanıştım. Alparslan Bingöl'ün sayesinde Allah razı olsun. Beni ilaçsız tedaviye gönderdi. Allah'a şükür gittim, tedavimi gördüm. Geldikten sonra yani değiş, çok şeylerim değişti Allah'a şükür. Yani aileme bir, çocuklarıma bir babalık yapma huzurum oldu. Maneviyatım oldu. Maneviyatı Allah'a şükür elden bırakmadım. Benim ayakta tutan maneviyat, orucumdur vesaire çevremdir Allah'a şükür. Yani bu gençlere sesleniyorum buradan. Allah rızası için yani bırakmak isteyen varsa bırakabilir yani.
Bizler Muş Gençlik Uyuşturucu Mücadele Derneği olarak ilimizde on yılı aşkın bağımlılıkla mücadele etmekteyiz. Evet, şu an sizlerle birlikte on yedi yılını maddeye veren bir kardeşimizin evinde e, misafir bulunmaktayız. Ve kardeşimizi bataktan çekip aldık. Hem kardeşimiz kurtuldu, hem eşi kurtuldu, hem annesi kurtuldu, hem de beş çocuğu kurtuldu. Bizler bu memleketin genci için üzerimize ne düşüyorsa yapmaya çalışıyoruz. Çünkü uyuşturucudan kurtuluş var, kurtuluş da Allah yoluyla var. Bizler bu memleketin gencini uyuşturucuya kurban etmek istemiyoruz.
Amin.
Çünkü bizler sahip çıkmazsak sokaklar sahip çıkacak, sokaklar o gençleri heba olacak ve toplumdan uzaklaşacak. Arkada gözü yaşlı anne babalar, masum çocuklar kalacak. Kim uyuşturucu illetinden kurtulmak istiyorsa biz Muş Gençlik Uyuşturucu Mücadele Derneği olarak Muş Gençliğinin hizmetindeyiz. Herkesin desteğini bekliyoruz. Nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür.
İşler nasıl?
Hamdolsun Allah. Canı sağlığı, Allah razı olsun.
Ey Allah işin gücü nasıl gelsin. Çocuklar nasıl?
İyi Allah hamdolsun, Allah razı olsun.
Ey Allah. İşler nasıl?
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun başkanım.
Nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür başkanım. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Abi hoş geldin.
Teşekkür ederim.
İyiyse gel böyle otur gel.
Evet.
Gel.
Aman çay içidir ha.